Selam dostlarım. Ee, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size bu görevi anlatacağım. Bu Find Ravencrown görevini. Ee, normalde böyle bulunabilen görevleri anlatmıyorum. Tercih etmiyorum ama burada e, görev bulduğunuzda genel olarak fark ettiğim, orada özellikle görev yapan arkadaşları da gördüğümde fark ettiğim bir olay var. Burada bir atlama olayı var ve arkadaşlar yani atlayamıyorlar. E, çünkü gereksiz şekilde kendilerini yoruyorlar böyle bir durumda. Bunu göstereceğim size. Hem de bu tarz e, find görevlerinden Examia dediğimiz, yani adam bu çevrede nereye çıkmanız gerektiğini gösteren görevlerde genellikle çıkılacak yerler zor olduğu için doğru atlama tekniğini göstereyim bilmeyen arkadaşlara. Umarım işlerine yarar, faydalı olur. Şimdi görev yerimize gidelim. Hep beraber görelim görevin ne olduğunu. Genellikle bu tarz Examia görevleri denk gelmiştir. Ee, bu görevler genellikle yüksek bir yerde size gösterir. Gidin onu alın diye. Görevin ana mantığı oradaki istediği işte totemi veyahut da otu, çimeni almanızdır. Gördüğünüz gibi Examia görevlerinde bu şekilde bir e, size şey verir. Examia'ya tıkladığınızda işte buradaki otu istediğini belirtiyor. Ot şurada arkadaşlar. Şu tepenin üzerinde. Bunu da şu şekilde yapacağız. Böyle bir yere atlayabilmek için ilk başta karşısına atlayacağız. Şimdi burada atlayabilmeniz için ilk başta bir kere space'e basıp sonra tekrar ikinciye biraz S vererek bastığınızda diyeyim daha uzun, yavaş ama daha uzun bir atlayış yapar. Bu şekilde rahat bir şekilde uzun mesafeleri atlayabilirsiniz. Bu görev videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.